Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi, bayan yeleği, erkek süveteri, atkılar yapabileceğiniz çok amaçlı bir örgü anlatacağım. Örgümüz için böyle orta kalınlıkta yeleklik ip kullandım. 3 numarada şişim var. Örneğimiz böyle bakın. Aroşalı yollar. Hem kolay hem zevkli. Arka yüzü de bu şekilde. Ön yüzü de bu şekilde değerli izleyicilerim. Örneğimiz toplamda 3'er ilmekten oluşan bir model. Şimdi modelimize hemen başlayalım. Ara ara da böyle sizler için örmüş olduğum bu parçayı göreceksiniz böyle yakından. Şimdi ilmeklerimizi attık. Kaç ilmek yapacaksanız ona göre hep 3 ilmek üzerinden ayarlayacaksınız. Alt ucuna yapacağınız modele göre lastiği yaptıktan sonra arka yüzün tamamını ters örüyoruz. Yine kolay bir model. Arka yüzü ters olan modellerimiz hep kolay modeller değerli izleyicilerim. Bakın tamamını ters örüyorum örgümü. Ve sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Şimdi ön yüze geldim. Ön yüzde kenar ilmeğimden sonra 3 tane ilmeğimi bakın düz örüyorum. 2, 3. Şimdi 3 tane de ilmeğimi araşı örüyorum. 2, 3. Yine 3 düz, 3 araşa. Yine 3 düz, 1 araşayla bitiriyorum. Yani kaç tane ilmeğim olursa olsun sonda hep bir araşayla başlarsanız örneğiniz daha düzgün olur değerli izleyicilerim. Şimdi arka yüzün tamamını bakın yine ters örüyorum. Kaydırmalı bir örgü bu. Hiç toplama arttırma yok. Sadece haroşa ve düzü yan yan kaydırıyoruz birer ilmek olarak. Şimdi ön yüze geldik. Bakın örneğimiz hep sol tarafa doğru kaymalı. Şimdi kenar ilmeğimden sonra başta ne yapmıştık? 3 tane düz örmüştük. Şimdi bir tane haroşa örüyorum. Burada 2 tane kalan düzümü yine düz olarak örüyorum. Bir tane de bu 3 aroşadan örüyorum. Yani bir aroşa ile başladık. 3 düz. Şimdi yine devam ediyorum. Bakın 2 aroşa, bir de bu düzden alıyorum. 3 aroşa. Birer tane kaydırıyoruz sola doğru. Yine 3 düz, aslında hep aynı. Sadece birer ilmek. 3 aroşa. Şimdi yine bakın 3 tane düzüm oldu burada.
Arka yüzün şimdi tamamı yine ters değerli izleyicilerim. O arada siz örneğimi yakından izleyin. Ben hemen hızlıca sizlerin sıkılmamanız için arka yüzü ters olarak örüyorum. Bakın şimdi yine sıramı tamamlıyorum. Bakın şimdi ön yüze geldim. Biraz modelim belli olmaya başladı ama daha erken. Bakın şimdi şöyle yine burada 1, 2 aroşa şimdi. 2 aroşa hep böyle takip edebilirsiniz. Şimdi 3 tane yine düz örüyorum. 2, 3. Yine 3 aroşa örüyorum. 2, 3. Şimdi yine 3 düz. 1, 2, 3. 1, 2, 3 aroşa. Şimdi 2 düzümüz var. Arka yüzün yine tamamı ters sevgili izleyicilerim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın sevgili izleyicilerim. Abone olmak ücretli değil. Benim günlük çektiğim videolar size bildirim olarak geliyor. O yüzden abone olmanızı istiyoruz. Şimdi bakın 3 tane oldu. Hep aynı aslında. Buradan bir bir hep kaydırıyoruz. Şimdi yine devam edelim. Bakın şöyle. Şimdi 1, 2, 3 tane aroşamız denk geldi. Bakın hep 2'nin buradan. Şimdi de yine 3 tane düz örüyorum. 3 düz. Tekrar 3 aroşa, 3 düz. Yani baştaki sırayı takip ederseniz burada örneğiniz hep düz gider. 3 aroşa. Şimdi buradaki bir ilmeğimi de düz örüyorum. Şimdi arka yüzün yine tamamını ters örüyorum. Bu arada siz örneğimi izleyin. Ön yüzden bir sırada anlatalım ve videomuzu tamamlayalım sevgili izleyicilerim. Harika bir model. Böyle erkek süveterlerine, çocuk süveterleri de olabilir. Kendinize yelekler de yapabilirsiniz. Ajurlu sevmeyenler. Yani her yaşa, her modele uygun bir örgü bugün paylaştık yine. Bakın hep aynı. Şimdi bir sıra daha anlatacağım. Buradan böyle bu tarafa doğru gidiyor. Hep buradan tekrar modelimizle başlıyoruz.
Şimdi burada bir tane düzle başlıyorum bakın. Bir düz, 3 tane yine araşa örüyorum. Hep birer taneleri buradan almış oluyorum. Yine 3 düz, 3 haroşa, 3 düz, 3 haroşa. Arka yüzün zaten tamamı hep ters dedik. Böyle sıramı yavaş yavaş tamamlıyorum. Ben böyle sıramı tamamlarken siz modelimizi görün. Ben de hem sizinle örmüş olduğum parçayı hem de sizler için örmüş olduğum parçayı yine böyle yakından görelim. Harika oldu bakın. Yeşilden de çok güzel oldu değerli izleyicilerim bakın. Hep böyle bu tarafa doğru kaydırmalı bir model. Arka yüzü zaten bu şekilde hep ters. Lila tabii daha çok böyle örgü olduğu için bakın hep aynı. Umarım anlaşıldı. Bugünlük bu kadar değerli izleyicilerim. Beni izleyen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.